Bırakmayacağım. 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 Gelememiş buraya. Korkudan gelememiş.
Abla biraz sakin.
Onun iki dünyada da cehennem olacak. Allah bana var ya bak. Allah bana ömür verdiği müddetçe onun iki dünyada cehennem olacak. İki dünyada cehennem olacak. Onun iki dünyada cehennem olacak.
Bekir abi. Bekir abi gel. Tüm tanıklar, tüm beyanlar istediğimiz gibi lehimize gerçekleşti ve 5 Mayıs günü adaletin tecelli edeceğine inanıyoruz. Sizi 5 Mayıs günü duruşmaya bekliyoruz, davet ediyoruz. İnsanların gözyaşı dinmeyecek. Ancak 5 Mayıs günü en azından bir nebze de olsa adaletin tecelli edeceğini görmek bizi mutlu edecektir. Karşı tarafın savunmasında çok fazla tutarsızlık ve beyanda çok büyük yanlışlar vardı. Tabii ki bu kendi görüşümüz. Ancak mahkeme inandığımız şekilde 5 Mayıs gününde canavarca hisle tasarlayarak ve kadına karşı yapılan bu cinayetin cezasını verecektir diye düşünüyoruz.
Hiçbir suç benim çocuğumun yaptığı ya da söylediği hiçbir şey onun canını kastetmeye değmezdi. Bu cani yaratığın en ağırlaştırılmış müebbetle cezalandırılmasını istiyorum. Bu dünyada da öbür dünyada da yakasını bırakmayacağım. Ve ben adalete güveniyorum. 5 Mayıs'ta buradan ağırlaştırılmış müebbet diyerekten duyarak çıkacağım. O zaman belki bir nebze benim içime su serpilecek. Benim çocuğum bugün 89 gün oldu. Toprağın altında. Ama o hala utanmadan nefes alıyor. Utanmadan nefes alıyor. Midem bulandı onu gördükçe.
Adaletin tecelli edeceğine inanıyorum. Ağırlaştırılmış müebbet istiyorum. Hak ettiği cezayı alsın. O fare çukuruna girsin. Bir daha çıkamasın istiyorum.
Ben buradan size çok çok teşekkür ediyorum. Asla bizi yalnız bırakmıyorsunuz ve bırakmayacağınıza inanıyorum. Ve bu olayın üzerine gidilmesini istiyorum. Başka Tuğçe'ler ölmesin.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aktüele geçmeyeyim mi?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Eve yetişiriz buradan.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Tabutu kaldırdıklarında. Tamamdır, bekliyorum. Tamamdır.
Aziz kardeşlerim, Tuğçe Can kardeşimize kızımız.